iki Ocak iki bin on altı tarihli Allah'ın İlmi yedi Birlik Çalışması. Dünya insanlığı hep yedi sayısını dillemiştir. Tufan hazırlıkları yedi gün sürmüş ve Nuh'un gemiden uçurduğu güvercin yedi gün boyunca uçmuştur. Yedi uyurlar mağarada gizlenip kurban olmaktan kurtulurlar gibi. İşte yedinin gizemi dünya yaşamının gizemidir. Ama hangisi mutlak hakiki bilgidir? Bilmeliyiz ki yedi bir tohumdur. Yani o bir mecazdır. Bilinç üretici olan insana bakılır ve sorgulanır. Bakalım yedi ile ne yapacak denir. Ve insan o mecazı alır, yüreğinde kodlar, dürümler ve diller. Dillenişi kendi yoğunluğundaki hakiki bilgidir. Bu şekilde yaşam sayfalanışları ile kendi bilişini kodlar. İşte kıyam budur. Kat kattır bilgi yoğunlukları. Her kata bir kapıdan girilir. Her kapı bir bilgi kapısıdır ve o kapılar hakikiyete açılan kapılardır. İlimle yol aldığında insan bütünün kürzi kapıları açılır ve orta zamana gelinir. İşte bugün her şeyin tam ortası olan ana kaynaktayız ve tüm kapılar açık. Burası bir ışık kaynaktır. Burası dünyadır. Unutulan tüm bilgiler burada sır halindedir. Tüm yaşamın hakikiyeti dünya ana kaynağındadır ve burada yaratılan tek olan o yürektedir. Kökün kökü olan bu sessiz yoğunluğu bu meclis olarak dilliyoruz ve tüm mecaz sayfalamalarını tek bir kaynak ışıkta hakikiyete dürümlüyor, kodluyor ve yaşam sayfalarına kayıtlıyoruz. Tüm yediler burada, yüreğimizdedir. Yedi uyurlar, yedi bilinç, mağara, dünya, uyumak hakikiyeti unutmak ve bugün insan hatırlıyor. İşte kıyamet kopuyor bugün. Yedi kadim sırdır, yedi köktür ve biz yedi kök gök olup dilliyoruz yediyi. Ve bugün biz yediyi resmediyoruz birleşik ışıkta ve yediyi Allah'ın ilmi ile dilliyoruz ve tüm sayfalara mutlak bilgi olarak kayıtlıyoruz. Artık her okuyan yüreğinden mutlak tek olanı okuyacak. İşte Allah'ın ilmi budur. İnsan dünyadır ve o inkar edilemeyecek bir ışık kaynaktır artık. Kabir azabı bitmiştir. Ne mutlu, ne mutlu.